Merhaba arkadaşlar. Ocak ayı kariyer açılımınız için buradayız. Aynı anda Ocak ayı ilişki seti açılımınızda paylaşılmış olacağı için gözünüzden kaçmasın diye belirtmek istedim. Takip etmek isteyenler ve randevu oluşturmak isteyenler için mail adresim ve Instagram hesabım her zamanki gibi videonun açıklama kısmında olacak. Kolektifte en çok ihtiyacı olan Oğlak Burcu dostlarımız için olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı rehberliği sunabilmek adına meleklerimden ve ruhsal rehberlerimden yardım talep ediyorum kolektifte. En çok ihtiyacı olan Oğlak Burcu dostlarımızın Ocak ayı kariyer enerjilerini sevgiyle alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Oğlak Burcu spesifik bir, tamam, bunları da aldım, kabul ettim. Bu grubun sahibi Oğlak Burcu dostlarımıza olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı Ocak ayı kariyer enerjilerini sevgiyle alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Oğlak Burcu bu grubun sahibi dostlarımıza yeterli olduğunu düşünüyorum. Hızlanacaksınız bir noktada. Hazır mısınız? Hazırım deyin. Belki de çoktan hızlandınız, onaylanıyorsunuz. Oo, bolluk bereket. Güzel. Şimdi canlar, kolektifte herkes yolculuğun belirli kısımlarında olacaktır. Bu titreşimi paylaşan dostlarımız lütfen herkes kendisine göre değerlendirsin. Ben yolculuğun başında olan dostlarımıza hitap ederek konuşuyor olacağım. Kimi bir kısmındadır, kimi varılacak noktaya çoktan varmıştır ve onaylanıyordur. Ama dediğim gibi ben yolculuğun başında olan dostlarımıza hitap ederek konuşuyor olacağım. Burada güzelliklerle dolu bir döngü, başarılı bir döngünün öncesinde kariyer yaşamınızla ilgili biraz hayal kırıklığı, kaybı odaklı bir duygusal varoluş görüyoruz burada. Bezginlik, motivasyonsuzluk, hayal kırıklıkları vesaire var burada. Belirli kayıplar yaşanmış olabilir, başarısızlıklar yaşanmış olabilir, pişmanlıklar olabilir. Bunlar duygu durumumuzu etkiliyor tabii ki. Fakat burası temelde biliyorsunuz bize hizmet eden bir duygusal varoluş değildir. Elbette düşüşler yaşayabiliriz ama belki özel hayatınızda da şimdi her zaman belirli yaşam çarkımızda belirli alanlar iç içe geçebiliyor. Kolektifte o yüzden belki bazı dostlarımızın özel yaşamında da bu tür duygular yaşayacağı konular açığa çıkmış olabilir mi? Mümkün. Ya da tam anlamıyla kariyer yaşamınızla ilgilidir. Her şekilde oradan ayağa kalkmak gerekir.
Ve gizli nimetlere odaklanmayı başarmak gerekir. Çünkü yaşamda pek çok nimet vardır. Ama biz yüzümüzü kayba döndüğümüzde, huzursuzluğa, keyifsizliğe, motivasyonsuzluğa döndüğümüzde orada öyle bir sarmalda sıkışıp kalırız. Buna gerek yok. Burada mükemmel, çok canlı, çok yenilendiğiniz ve çok başarılı bir döngüye doğru geçtiğinizi görüyoruz. Buraları aktive eden dostlarımı da ayrıca tebrik ediyorum, kutluyorum, uğurlu olsun. Burada ne görüyoruz peki? Belirsizlikler oldu belki ya da halen belirsizlik hissediyor olabilirsiniz. Bir şeyler karanlık, gölgede kalıyor olabilir. Kaygı, vesvese ile mücadele ediyor olabilirsiniz. Bir şeyler belirsiz olduğu için, bilemediğiniz için. Fakat şunu hatırlamak gerekir. Geleceğe doğru ilerlememizi engelleyen manasız korku, kaygıya yenik düşmememiz gerekir. İllüzyonlar, varsayımlar yaratmamak gerekir. Onların içinde savrulmamak gerekir. Burası çünkü Neptünyen bir yapıya sahiptir. Bizler senaryolar yaratıp o senaryolardan korkmaya başlayabiliriz. Buna dikkat edin. Bakın buradaki varoluş ayın alıcılık enerjisiyle çalışıyor burada. Suyun içerisinde tamamen serbest bırakmış, tüm kasları gevşek. En ufak bir direnç yok. Dolayısıyla teslimiyet var burada. Bizim de bunu başarmamız gerekir. Yani elbette ki değiştirebileceğimiz konularla ilgili eyleme geçiyoruz. Ama belirsizlik açığa çıktığında her zaman ilahi olanın kendisine göre bir planı ve zamanlaması olduğuna ve bunların kendi zamanlamasına, o güzel planların kendi zamanlamasında açığa çıkacağına itimat etmemiz ve o şekilde ilerlememiz gerekir yolu. Bunun da farkında olmak gerekiyor. Diğer yandan güçlü, radikal bir dönüşüm döngüsünden geçtiğinizi görüyoruz. Şimdi burası birazcık sarsıcıdır, insanın konfor alanını sarsar, tedirgin eder. Çünkü çok alışkın olduğumuz bazı varoluş biçimleri vardır, bazı rutinler vardır, bazı alışkanlıklar vardır. Evet, ama temelde bizi yavaşlatan, bizi ileriye doğru gitmemizi engelleyen, gerileten bir takım durumlardan özgürleşmemiz gerektiği ve radikal bir şekilde özgürleşerek yeniden dirileceğimizi anlatan tarot enerjisi var orada. Ölüm ve yeniden doğuş. Metaforik olarak ölümden bahsediyoruz tabii ki. Ölüp gitmesi gereken taraflarınızın ölüp gitmesi gerekir. Bu bazen size hiç hizmet etmeyen bir kariyeri geride bırakmak anlamına gelebilir. Belki bir takım ilişkileri vesaire. Herkes kendisi bilecek bunu. Radikal, güçlü özgürleşme.
Sizi gerileten her şeyi bırakacaksınız. Ondan sonra taptaze bir varoluşla, taptaze bir karakter, kimlik ve belki bir takım yetenekler, yeni bir varoluş biçimiyle açığa çıkacaksınız. İşte burada da onları görüyoruz zaten. Bu kartların tamamı, buradaki iki enerji kartı ve 3 tarot kartı bunu anlatıyor. Şimdi artık burada yenilenmiş halinizi görüyoruz zaten. Görselin güzelliğine bakar mısınız? Burada artık canlandınız. Yeniden doğdunuz burada. Burası başlangıç zihniyeti. Amatör ruhla, inançla, itimatla, neşeyle, huzurla, keyifle, renkli hayallerinizin peşinden gitmeniz gerekecek burada. Burayı aktive edeceksiniz. Her zaman sıfırdan başlayabilirim. Her zaman yeniden başlayabilirim. Her zaman renkli hayallerimin peşinden itimatla ilerleyebilirim. Her zaman yaratıcı ve sezgisel olabilirim. Huzurlu, keyifli ve neşeli olabilirim ve yol boyunca kendimi bu anlamda besleyebilirim, gelişebilirim, bir şeyleri geliştirebilirim. Duygularda canlılık, coşku, motivasyon, bir çocuk merakı. Çocuklar nasıldır? Deneyime açıktır, umutludur, inançlıdır, heyecanlıdır. Burada bunu korumak gerekir. Yolculuğun başındasınız. Burada size boş bir tuval veriliyor, yaşam tarafından bahşediliyor ya da Yaradan tarafından. O tuvale ne resmetmek istiyorsanız özgürsünüz. Şimdi zaten yanı sıra başlangıç demişken burası zaten kelimenin tam anlamıyla yaratıcılık, liderlik, cesaret, öncülük, özgüven, yaratıcı enerji, tezahür gücü. Kendi cennetimizi ya da kendi cehennemimizi yaratabiliyoruz, değil mi? Ne tür bir varoluşu hayal ediyorsunuz? Ne tür başarılara imza atmak istiyorsunuz? Ne tür yeteneklere sahipsiniz gelecekte? Nasıl insanlarla bir aradasınız? Ne tür doygunluklar yaşıyorsunuz? Önce hayal edeceksiniz. Ondan sonra o hayale inanacaksınız tabii ki. Yani hak ettiğinize inanacaksınız. Hazırım, buna değerim, bunu hak ediyorum. Ondan sonra lisanınızı derleyeceksiniz. Ağzınızdan çıkan kelimelere dikkat edeceksiniz. Olumsuz, karamsar düşüncelere dönüşmesinler. Çünkü o karamsar ve olumsuz düşünceler duygularınıza dönüştüğünde bu tezahürü ters yönde gerçekleştirirsiniz. Hep hatırlayın bu dizgiyi, her zaman anlatıyorum. Beni uzundur takip eden dostlar zaten bilir. Kelimeleriniz düşüncelerinize, düşünceleriniz duygularınıza, duygularınızla zaten tezahür gerçekleştiriyorsunuz. Kalp çakrayla kendinize mucizeleri, güzellikleri ya da sorunları çekersiniz. Kalbiniz bir kapı olacak. Kalbiniz mucizelere açık olacak. Bunun için de frekansının yüksek olması gerekir. Umutlu, inançlı, neşeli, huzurlu, keyifli, canlı olması gerekir yüreğinizin.
Ondan sonra işte o duygular alışkanlıklarımıza dönüşür. Onlar da varoluşumuza dönüşür. Başarınızı yaratacaksınız burada. Tezahür yasası. Yaratıcı enerji her şekilde tezahür edecektir. Hangi enerji tipini kullandığın sana bağlıdır der bize. Tezahür yasası. Çünkü hangi sihir kitini kullanırsanız ona göre sonuçlar yaşarsınız. Mevzunun özeti bu, uzun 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 konuşmaya gerek yok. Hepimiz yaşamda en az bir kere bir şeyleri tezahür ettirmişizdir, değil mi? Yaşamışsınızdır. Bir şeyi çok güçlü hayal etmişsinizdir. Ona inanmışsınızdır. O hayale uygun adımlar atmışsınızdır. Ona göre seçimler, kararlar, eylemlerle ilerlemişsinizdir. Bir bakmışsınızdır ki gerçek olmuştur. Yaşamışsınızdır bunu. Burada bu önemli, majör. Burası bolluk, bereket. Artık itimat boyutundasınız burada. Artık kaynaklarınız bol bol, yaşamın tüm alanlarında güçlü kaynak var burada. Yetenekleriniz, paylaşımlarınız, ilişkileriniz, projeleriniz, tüm yaşamın tüm alanları var burada. Banka hesabınız da dahil. Tamamlanma burası. Şimdi enerji kartlarınıza baktığımızda yolculuğun başında olan dostlarımız için özellikle şunu belirtmek istiyorum. Tamamlayanlar zaten bunu açığa çıkarmıştır ve neden bahsettiğimi biliyordur. Şimdi burada birlikte yaratmak kartını gördüğümüzde Yaradan'la birlikte yaratıyorsunuz bir şeyleri, bunu hatırlayın. O sizin vasıtanızla mucizeleri gerçekleştirir. Şimdi belki kendinizi yeteneksiz, yetersiz, değersiz hissediyorsunuzdur. Ama bir an önce yeteneklerinizin, değerinizin farkında olacaksınız. Yaradan'ın gücünü de yanınıza alacaksınız. Ondan sonra onunla birlikte mucizeleri yaratacaksınız. Burada da bu var zaten. Birlikte yaratırsınız burada Yaradan'la birlikte. Ama Yaradan her zaman itimat etmenizi ister. Kuşkuyu, şüpheyi, kaygıyı sevmez. Onun planlamalarına, onun zamanlamasına itimat etmenizi ister. Bir şeyi bugün hayal ettiniz, o konuda eyleme geçtiğiniz an gerçekleşmeyebilir. Ama bu gerçekleşmeyeceği anlamına gelmez. Siz sağlıklı bir şekilde tüm alanları yatırım yaptığınızda, beslediğinizde, az önce bahsettiğim alanlar ve yetenekleriniz, seçimleriniz, kararlarınız da dahil, ondan sonra istediğiniz her şeyi yaratabilirsiniz onunla birlikte. Burada da sonuna kadar gitmek kartı var. Burada da çita var, burada da çita var farkındaysanız. Çita çok hızlı bir hayvan biliyorsunuz. Arada bir şeyler aksayabilir, yavaşlayabilir, değil mi? Sekteye uğrayabilir. Ama itimatla sonuna kadar gidebilecek olduğunuzun farkında olarak ilerleyeceksiniz ve sonunda bitiş çizgisine varacaksınız elbette. Burası işte orası.
Burası bir son mu? Değil. Daha da arttırabilirsiniz, daha da dönüşebilirsiniz, daha da geliştirebilirsiniz. Özgür hissedin lütfen kendinizi. İtimatla ilerleyin. Harika bir grup var bugün burada. Tebrik ediyorum sahipleri her kimlerse. Seviyorum canlar sizi. Bir dahaki kariyer açılımınızda buluşmak üzere.